Tr724 YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Saymazsak Ekonomisi dönemine geçiş yaptık başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Dikiş tutmayan ekonomide umutları seçimlerin sonuna taşımak için yapılanlara her adımda bir yenisi ekleniyor. Geçen yıl patlayan döviz fiyatlarının ardından gündeme getirilen Türk modeli uyutmacasından sonuç alınamayınca bu kez Saymazsak Ekonomisi modeli dönemine geçildi. Bazen bugünü anlamak için geriye bakmak gerektiğine inanıyorum. Fazla değil, 110 yıl kadar geriye gideceğiz. Osmanlı'nın son dönem Maarif Nazırı Emrullah Efendi desem pek çoğunuz hatırlamayacaksınız. Ama şu mektepler olmasa marifi ne güzel idare ederdim dediğimde hemen aklınıza gelecek. 1858 Lüleburgaz doğumlu olan Emrullah Efendi, mülkiyeyi bitirdikten sonra çeşitli yerlerde Maarif Müdürlüğü yaptı. Yürüttüğü siyasi faaliyetlerinden dolayı İsviçre'ye sürgüne gönderildi. Daha sonra 2. Abdülhamit tarafından affedilip ülkeye döndü. Hayatının anlamı olarak adlandırdığı eğitim ansiklopedisi üzerine çalıştı. 1908'de 40 kilise mebusu olarak parlamentoya seçildi. İttihat ve Terakki'nin ülkeye hakim olmaya başladığı yıllarda iki dönem Maarif Nazırlığı yaptı. Onun ortaya attığı Tuğba Ağacı nazariyesi hala eğitim çevrelerinde yararlanılan bir yaklaşım. Bugünkü nesillerin kendisini tanımasını sağlayan o meşhur sözünü de işte o dönemde söyledi. Emrullah Efendi eğitimci, siyasetçi ve felsefeciydi. Aynı zamanda nüktedan bir kişiliğe sahipti. Nükte yapmayı, şakalaşmayı severdi. Şu mektepler olmasaydı marifi ne güzel idare ederdim sözünü de bu bağlamda söylediği bilinir. O bu sözü espri olarak söylemişti. Bugünkü muktedirlerse çok ciddi bir şekilde sarf ediyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yasaların belirlediği birinci görevi, Türk parasının değerini korumak ve enflasyonla mücadele etmek. Bunun için de pozisyonu bağımsız olarak belirlenmiş. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, göreve geldiği 20 Mart 2021'den bu yana Beştepe Sarayı'ndan gelen emirleri uygulamakla görevli memur gibi hareket etti. Türk lirası en çok değer kaybını Kavcıoğlu döneminde yaşadı. Dolar kuru 7,21 liradan bugün itibariyle 18,61 liraya çıktı. Aynı Kavcıoğlu 28 Temmuz 2022'de kamuoyunun karşısına çıkıp bazı değerlendirmelerde bulundu. Sadece 2022 yılı enflasyonunun tahmininde %180 oranında sapma kaydeden Kavcıoğlu, 3. enflasyon raporunu açıklarken TL'nin değer kaybıyla ilgili son 10 günü saymazsak bir ayda en az değer kaybeden para birimi Türk lirası ifadelerini kullandı.
Benzer bir çıkış da 11 Ağustos 2022'de Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den geldi. Nebati, 13. Büyükelçiler Konferansı'nda dünyanın dört bir yanından gelen Türkiye'nin diplomatik temsilcilerine ekonomide her şeyin ne kadar yolunda gittiğini anlattı. Yılın ilk yarısında ihracat ve turizm gelirlerinin patlama yaptığını anlatan Bakan Nebati, Ocak-Haziran'da enerji hariç değerlendirildiğinde cari dengede 8,1 milyar dolar, yıllık bazda 35 milyar dolar fazla vermeyi başardık. Cari işlemler dengesinde çok daha iyi noktalara geleceğiz, dedi. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu son 10 günü takvimden çıkarıp veri sunmuştu. Maliye Bakanı Nebati takvimden çıkardığı süreyi 6 ay olarak ortaya koydu. Ticaret Bakanı Muş önceki gün Bingöl'de yaptığı konuşmayla çıtayı daha yükseğe koydu. Son yılları saymazsak AK Parti döneminde enflasyon ortalaması %8-9 civarındadır. Emrullah Efendi'nin esprisini zaman içinde ciddi söylenen bir söz olarak algılayan bu toplum, acaba ülkeyi yönetenlerin bu sözlerini de zaman içinde espri olarak algılar mı bilmiyorum. İktidar temsilcilerinin bu sözlerini bugün için espri sayarsak Cem Yılmaz bunların yanında ancak çıraklık yapabilir. Ne var ki ciddi olarak söylüyorlar ve bu da bırakın ekonomiyle ilgilenenlerin, hayatın içinde olan hemen herkesin aptal yerine konması demek. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik kriz bir avuç azınlığın dışında toplumun hemen her kesiminin fena halde canını yakıyor. Toplumla asıl dalga geçen, ülkeyi bu hale getiren kişi, böbürlenerek kendini ekonomist sayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülkeyi batırma noktasına faiz sebep enflasyon sonuç inadı yüzünden getirdi. Ülkeyi faiz belasından kurtaracağını iddia etti ama onun döneminde bakanlar tarihlerinde görmediği karları elde etti. Sanki öyle değilmiş gibi daha geçen hafta faiz lobilerinin sözcülüğünü yapan mandacı ekonomistlere rağmen Türkiye'yi her yıl ortalama %5,5 oranında büyüttük. Dikkat ederseniz şu anda faiz lobileri çökmeye başladı ve artık faizde tek haneli rakama doğru iniyoruz. Özel sektör bankaları da faizlerini düşürmeye başladılar, dedi. Ülkede faaliyet gösteren 51 banka geçtiğimiz yıl aynı dönemde 56,9 milyar TL kar sağladı. Bu yıl sadece Garanti Bankası ve Akbank son 9 ayda bütün bankaların geçen yıl elde ettiğinden daha fazlasını kazandı. Bankaların bu dönemdeki toplam karı ise 286,2 milyar TL olarak gerçekleşti. Faiz karşıtı olduğunu söyleyen bir lider, bankaların karlarını patlatıyorsa yaşananları ancak başınıza huni koyduğunuzda komedi olarak algılarsınız, diyor Ahmet Karabay TR724'deki köşesinde.